Başlıyoruz.
Ne? Yarım goran oynayan muşlu kuş. <laughs> Ya bu gerçek, Allah kahretmesin. <laughs> Abi bu ne ya? Abi çok fena. Niye böyle yürüyor? <laughs> Bir de yöresel oyunlar yazmış. Bu bir montaj mı acaba? Sinirlerim bozuldu. Hayvan niye böyle yürüyor? <laughs> Tövbe yarabbim. Aa! Bir dayı var, danayı eğitmiş, istediğini yaptırıyor. O dayıyı biliyorum bu arada ben. O da bu halaycıl <laughs> kuşu bu arada gerçekten. Halaycıl kuşu. Ya oğlum çok iyi, bu ne ya? Of. Ünlem katıl olayına neden her seferinde inanıyorsunuz? Beni çıldırtmak mı istiyorsunuz siz ha? Beni çıldırtmak mı istiyorsunuz? Sonra ben diyorum ki acaba diyorum benimkiler diyorum çok mu saflar? Çok mu saflar yani? Ha, aboneler neden katıl yazıyor abi? Beleş sanma gidin, manyak mısınız? Siz zaten abonesiniz. Siz zaten <laughs> abone. Ünlem ayrıl. Sen zaten abonesin. Beni çıldırtmak mı istiyorsun sen? Sen abonesin. Aa, ilk defa gelen varsa çok normal inanması. Ama eğer ilk defa gelmiyorsanız ve buna inanıyorsanız... Aa, bu çok iyiymiş ya. Ben bunu arada açarım. Vallahi ben onu arada açarım. Burak Demir'i beş lira göndermiş. Teyzesi demiş. Çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol desteğin için Burak'cığım. Çok teşekkürler. Eee tıp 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 tıp. Emirhan King Wolf yüz kırk bit göndermiş. Abla senin kadar samimi bir yayıncı yok. Seni çok seviyorum ama inşallah Twitch'te ve YouTube'da dört milyon abone olursun. Amin demiş. İnşallah ya. YouTube gerçekten Twitch'te dört milyon abone olacağıma ben de yürekten inanıyorum.
Türkiye'nin ilk muhabbet kuşu kast ajansı B F F Kast Ajansı.
B F F Muhabbet Kuşu Ajansı. Dizi, film, video ya da evde oynatmalık muhabbet kuşu mu arıyorsunuz?
Türkiye'nin tek muhabbet kuşu casting ajansındasınız.
Ay, çok iyi video ya.
B F F Muhabbet Kuşu Kast Ajansı.
B F F Muhabbet Kuşu Kast Ajansı.
Oyuncu muhabbet kuşları.
Kakolt muhabbet kuşları.
Tüle takılan muhabbet kuşları.
Laik muhabbet kuşları.
Ölü muhabbet kuşları.
Muhafazakar muhabbet kuşları.
İnsan görünümlü muhabbet kuşları.
Muhabbet kuşu görünümlü insanlar.
Ölü taklidi yapan muhabbet kuşları.
Okuma yazması olan muhabbet kuşları.
Nazi muhabbet kuşları.
Suriyeli muhabbet kuşları. Ay her yerdeler, gitsinler.
Başka kuşlara benzeyen muhabbet kuşları.
Bakımsız muhabbet kuşları.
Cüce muhabbet kuşları.
Kendi kast ajansı olan muhabbet kuşları.
Fatura kesebilen muhabbet kuşları.
İki yıllık üniversite mezunu muhabbet kuşları.
I T uzmanı muhabbet kuşları.
Oh.
Boşanmış dul muhabbet kuşları.
Boğulmuş muhabbet kuşları.
Edirneli muhabbet kuşları.
Ölüme çok yakın muhabbet
Ya abi Edirneli muhabbet kuşları ya çok iyi. Muhabbet kuşu kast ajansı işte ne? Muhabbet kuşu kast ajansı. Bak. Kon, doğum tarihi iki bin on iki, tecrübeleri Güllerin Savaşı, Kertenkele, Altın Yağmur, Arka Sokaklar, <laughs> yapabildiği şiveler, Laz, Güneydoğulu, Trakyalı. Kütahyalı muhabbet kuşları <laughs> neden yok evet.
kuşları.
Bunalmış muhabbet kuşları.
Sarı muhabbet kuşları.
Kendini bir şey sanan muhabbet kuşları.
Biblo muhabbet kuşları.
Yabancı muhabbet kuşları.
Sabıkalı muhabbet kuşları.
Kedi muhabbet kuşları.
Haksız yere hapis yatan muhabbet kuşları.
Haksız muhabbet kuşları.
Halı muhabbet kuşları.
Tığ işi muhabbet kuşları.
Ayrılıkçı muhabbet kuşları.
Sticker muhabbet kuşları.
Şık muhabbet kuşları.
Hilafetçi muhabbet kuşları.
Ya çok güzel video ya. Ya <laughs> çok güzel video gerçekten. Esin'cim hoş geldin. Efendim Baharimo abone olmuş. Baharimo'cum hoş geldin. Sefalar getirdin. Çok çok teşekkür ederim abone olup desteklediğin için. Aşağıdaki vaatlerden sonra senin için de geçerlidir. Hoş geldin. Doğum tarihi iki bin on bir. Tecrübeleri kara ekmek. Ne münasebet. Arka sokaklar, yol arkadaşları <laughs> yapabildiği şiveler. Laz Güneydoğulu Trakyalı.
Kanarya çeşitlerimiz de mevcuttur.
Jumbo muhabbet kuşları.
Pascal prensibiyle çalışan muhabbet kuşları.
Yarısı yenmiş muhabbet kuşları.
Ya of ya.
Lanet olası muhabbet kuşları.
Şereften yoksun muhabbet kuşları.
Çıkarcı muhabbet kuşları.
Black metalci muhabbet kuşları.
Evden çalışan muhabbet kuşları.
Sabahları yorgun uyanan muhabbet kuşları.
Ya asla bitmiyor ama Gene güldürüyor ya.
Terminatör Muhabbet kuşları.
Of.
Influencer muhabbet kuşları.
Eski kız arkadaşıyla arkadaş kalabilmiş muhabbet kuşları.
Yapay zeka muhabbet kuşları.
Bisikletçi muhabbet kuşları.
Kan bağışçısı muhabbet kuşları.
Eskort muhabbet kuşları.
Keriz muhabbet kuşları.
Uyuşturucu bağımlısı muhabbet kuşları.
Ritim gitarist muhabbet kuşları.
Hat muhabbet kuşları.
Undercover muhabbet kuşları.
Kız kıvrak yakalanmış muhabbet kuşları.
<laughs> Escort.
Borçlu muhabbet kuşları.
İl olmak isteyen muhabbet kuşları.
Ter kokan muhabbet kuşları.
Ruhsatlı silahı olan muhabbet kuşları.
Tahta muhabbet kuşları.
Karısını ikram eden muhabbet kuşları. Yani kakol.
<laughs>
Manyak muhabbet kuşları.
Defineci muhabbet kuşları.
Adını anmaya bile değmeyecek muhabbet kuşları.
Mitolojik muhabbet kuşları.
Sihirbaz muhabbet kuşları.
Müthiş lan müthiş.
Bitkisel hayatta muhabbet kuşları.
Mustafa Ceceli muhabbet kuşları. Muhabbet kuşları.
Bitkisel hayatta muhabbet kuşları.
Mustafa Ceceli
Ya Mustafa Ceceli <laughs> muhabbet kuşları nedir Allah aşkına? Müthiş ya <laughs> gerçekten. Adı da Cece.
muhabbet kuşları.
Kıyamet alameti muhabbet kuşları.
Makineye bağlı yaşayan muhabbet kuşları.
Mahkeme kararıyla mal varlığına el konulmuş muhabbet kuşları.
Sexy back muhabbet kuşları.
Zengin muhabbet kuşları.
So close no matter how far muhabbet kuşları.
Giyilebilir muhabbet kuşları.
Koku giderici muhabbet kuşları.
Survivor muhabbet kuşları.
Zora gelemeyen muhabbet kuşları.
Ölü sevici muhabbet kuşları.
Expat muhabbet kuşları.
Ekran bağımlısı muhabbet kuşları.
Sevgisiz büyümüş muhabbet kuşları.
Artist muhabbet kuşları.
Romatizmalı muhabbet kuşları.
Onlarca, binlerce, milyonlarca muhabbet kuşları.
Kendine güvenen muhabbet kuşları.
Of.
Zenci muhabbet kuşları.
Amcı muhabbet kuşları.
Ne? Ne? Tuna Kiremitçi bayan mı? Bitmiyor tabii ki de bitmiyor. <laughs> Tabii ki de bitmiyor.
Döner muhabbet kuşları.
Yalnız muhabbet kuşları.
Gerçeklikle bağları tamamen kopmuş, hayal dünyasında yaşayan muhabbet kuşları.
Bir dönem Aylin Aslım'la çıkmış muhabbet kuşları.
AK Parti Muhabbet Kuşları Kolları Başkanı Muhabbet Kuşları.
Muhteşem bacaklara sahip muhabbet kuşları.
Takıntılı muhabbet kuşları.
Akıtan muhabbet kuşları.
Ciğeri beş para etmez muhabbet kuşları.
Rövanşist muhabbet kuşları. B F F Muhabbet Kuşu Kast Ajansı.
B F F Muhabbet Kuşu Kast Ajansı.
Hac farizesini yerine getirmiş muhabbet kuşları.
Türkiye'nin tek muhabbet kuşu casting ajansındasınız. Bugün arayın, kesin arayın.
Bugün arayın, kesin arayın.
Of.
Çok güzel ya. Ya bu on saat gerçekten <laughs> izlenir bu arada. Kalt'ın bir videosu. Kalt. Ben eskortu bizim kuşu ayarlayacağım. Ay. Allah'ım. Donate falan mı kaçmış?